Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Instagram hesabını geçici olarak kapatma işlemini bilgisayar ve cep telefonundan olmak üzere iki farklı cihazdan yapılışını sizlerle paylaşacağım. Sizler de istediğiniz cihazdan yapacağımız işlemi uygulayıp Instagram hesabınızı dondurabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Instagram hesabını geçici kapatma işlemini telefondan sizlerle paylaşacağım. Instagram uygulamasına giriş yapıyoruz. Daha sonrasında sağ altta kendi profil fotoğrafımızın olduğu yere tıklıyoruz. Profilimize giriş yaptıktan sonra sağ üstte üç çubuğa tıklıyoruz ve ayarlara giriş yapıyoruz. Sırasıyla yardım, yardım merkezi ve hesabınızı yönetmeye giriş yapıyoruz. Hesabınızı yönetme menüsünün altında hesabınızı silmeye giriş yapıyoruz. Burada Instagram hesabımı nasıl geçici olarak kapatırım yazısına bir kez tıklıyorum. Instagram nokta com'a bizi yönlendiriyor. Bu işlem Instagram uygulamasından maalesef yapılmıyor arkadaşlar. Tarayıcıdan yapabiliyoruz. Daha sonrasında sağ altta yine profil resmimize tıkladık. Bu sefer ayarlar simgesi sol üstte. Ayarlara bir kez tıklıyorum ve profil düzenle diyorum. Sayfanın en altına iniyorum ve hesabımı geçici olarak kapat seçeneğine tıklıyorum. Daha sonrasında hesabımızı geçici olarak kapatmak için bizden şifremizi istiyor ve hesabını neden kapatıyorsun diye bize soru soruyor arkadaşlar. Bunun herhangi bir önemi yok. İstediğinizi seçebilirsiniz. İsterseniz doğru, isterseniz yanlış, fark etmez. Daha sonrasında şifremizi de girdikten sonra hesabı geçici olarak kapat butonu aktif olacaktır. Aktif olduktan sonra tıklıyoruz ve hesabımız biz tekrar giriş yapana kadar dondurulmuş vaziyette olacaktır. O şekilde söyleyeyim. Yani hesabımızı dondurma, geçici olarak kapatma işlemi bu şekilde. Hesabını sadece bir haftada bir kapatabilirsin diye de bizi uyarıyor. Yani ben bugün hesabımı dondurdum. İki gün sonra giriş yaptım. Daha sonrasında tekrar donduramıyorum arkadaşlar. Bir hafta süre geçmesi gerekiyor. Telefondan Instagram hesap dondurma işlemi bu şekildeydi. Şimdi bilgisayara geçelim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızdan Instagram hesabımızı geçici olarak kapatmak için ilk olarak tarayıcımızı açıyoruz. Instagram yazıyoruz ve instagram nokta com adresine giriş yapıyoruz. Daha sonrasında burada bizden kullanıcı adı ve şifremizi istiyor. Instagram hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. Kullanıcı adı ve şifremi yazdıktan sonra giriş yap butonuna tıklıyorum. Giriş bilgilerin kaydedilsin mi diyor. Şimdi değil diyelim. Gördüğünüz gibi Instagram hesabımızı tarayıcımızda açtık. Sağ üstteki profil fotoğrafımızın gözüktüğü yere tıklıyorum ve profil diyorum. Daha sonrasında profil düzenle diyeceğiz. Ve burada sayfanın en altında Hesabımı geçici olarak kapat yazısı var. Buraya bir kez tıklıyorum. Daha sonrasında hesabını geçici olarak kapat sayfasında hesabını neden kapatıyorsun diye soruyor. Burada yine az önce de söylediğim gibi istediğinizi seçebilirsiniz. Daha sonrasında devam etmek için lütfen şifreni tekrar gir diyor. Buraya da şifremizi giriyoruz ve hesabımızı geçici olarak kapatıyoruz. Ama dediğim gibi hesabımız tamamen silinmeyecek. İçindeki fotoğraflarımız, takipçilerimiz vesaire sadece geçici bir süreliğine dondurma işlemi gibi düşünebilirsiniz. Tekrar kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra hesabınız aktif olacaktır. Hesabınızı tekrar açmak için ekstra bir şey gerek yok. Ben burada şifremi girip hesabımı geçici olarak kapat dediğimde, buradaki butona bastığımda benim karşıma az önceki kullanıcı adı ve şifre girdiğimiz ekran çıkacak. Yani bu hesaptan çıkış yapmış olacağız. Bilgisayardan ve telefondan Instagram hesabını geçici olarak kapatma işlemi bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Kanalımda Instagram'la ilgili video yükleme, bilgisayardan video yükleme, Instagram'dan video indirme gibi içerikler mevcut. Onları da açıklama kısmında bırakacağım. Videom bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.